Sayın seyirciler, baskı, zulüm, işkence. Çin'in 60 yıldır baskı altında tuttuğu Doğu Türkistan'da durum her geçen gün kötüye gidiyor. Kaçabilenler başka ülkelere sığınıyor. Kaçamayanlar asimilasyondan öldürmeye kadar bir dizi zulümle mücadele ediyor.
Öldürülen genç erkekler, fuhuş için kaçırılan kızlar, camiye gitmesi, başını örtmesi yasaklanan Müslümanlar. Doğu Türkistan'da yaşananların en basit özeti bu.
Camide namaz kılmak yasak.
Toplumun büyük bir kısmını camiye girmeleri yasak.
Kültürümüzü yaşayamadık. Hatta kendi dinimize, kültürümüze hiçbir şey, dilimize de sahip çıkamıyoruz.
Türkiye'de 300 bin Doğu Türkistanlı yaşıyor. Kimi öldürülme korkusuyla, kimi dini yasaklar nedeniyle burada. Çin'in 60 yıldır devam eden zulmünden kaçıyorlar.
Buraya gelmek zorunda kaldık. Hicret ettik, Türkiye'ye geldik.
Türkiye'de oldukları için güvendeler. Ancak yakınları, akrabaları orada. Etnik temizlik politikası nüfus oranlarını %95'ten %40'lara geriletti. Barat Hacı'nın elinden düşürmediği bayrağı şimdi bir sonraki nesil devraldı.
15 ile 22 yaş arası kızlarımızı Çin'in iç kesimine zorla götürmektedir. Bunların sayısı 1 milyondan aşmaktadır.
Kadınlar olarak hatta başörtüsüz yaşıyoruz. Başörtü olmak da yasak. Hatta suç sayılır. Mesela üniversitelerde okuyamıyoruz, çıkartılıyoruz. Kurumlarda çalışamıyoruz. Hatta hastanelerde mesela ayrı bir şey görüyoruz. Yani ikinci sınıf muamelesi.
Tatillerde, 3 ay tatilde çocukları cuma günleri özellikle topluyorlar ki cuma günü muhakkak cuma saatinde okula gitmek zorunda, cuma namazına gitmemeleri için.
Nurala Göktürk kendini Doğu Türkistan sorununu anlatmaya adamış bir kadın. Yıllardır Türkiye'de anne babasına hasret geçirmiş gençliğini ve kavuşamadan kaybetmiş onları. Şimdi orada yaşananları aktarıp duruyor. Bilmeyen, duymayan kalmasın diye. Evladının katiline kurşun parası ödemeye mecbur bırakılan aileleri anlatıyor.
14-15 yaşından 20 yaşlarına 30 yaşlarına kadar gençlerimizi götürüp yargısız infazla idam ediyorlar. Ve annelerinden, babalarından, ailelerinden bu çocukları öldürdükleri kurşunun parasını istiyorlar. Dünyanın hiçbir yerinde yok bunun gibi böyle bir mezalim, dünyanın hiçbir yerinde yok.
İstanbul'daki Doğu Türkistanlılar geride bıraktıkları yakınları için bir kermes düzenledi. Zeytinburnu tren istasyonu yanındaki kermes zulümden kaçan Doğu Türkistanlıları buluşturdu. Kermes 3 gün sürecek. Doğu Türkistanlılar bu sürede hem memleketlerinde yaşananları anlatacak hem zor durumdakiler için satış yapacak.